Evet. Erzurum'dan ayrılmak üzere Erzurum Havalimanı'ndayız. Antalya yolculuğumuz başlıyor.
Günün son öğünü. Tavuk, e, yirmi gram pirinç.
Havalimanında bekliyoruz. Beklerken kardeşim ufaktan yüklemelere başlıyor. Şu an aşırı derecede boş. Acınacak halde ama inşallah yarınki yüklemeden sonra podyuma da kendimizi göstereceğiz inşallah.
Yarın güzel bir yükleme yapacağız. Evet inşallah.
Mustafa Hocam.
İnşallah hak ettiğini alacağım.
Evet, uçağa doğru yol aldık.
Yarışa iki gün kala şu an uçağa doğru gidiyoruz.
Adım adım.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Abi heyecanlı değilim. Biraz stresliyim. Ee, onu da uçakta atlatacağım. Seninle beraber.
Atlatacağım abi, atlatacağım. Sabırlı ol, sabır.
Yerleştik. İstanbul aktarma Antalya gidiyoruz.
Yolumuz açık olsun.
Yolumuz uzun.
Biraz sığmadık ama.
Gazamız mübarek olsun. Aynen lan.
Bir şey söyleyeceğim. Mustafa olmuyor abi.
Mustafa ortada hepimizi engelledin ha. Çekeceğiz bu yolu.
Arkadaşlar şu an uçaktan indik. Ee, araca geçiyoruz. Umarım otel iyi geçer. Buyurun. Serdar. Buyurun Serdar Bey. Çantayı evet vereyim. Şunu tutar mısın?
Mustafa.
Yusuf hocam gel. Otur hocam. De,
Sonunda Antalya Havalimanı'na indik. Antalya'dayız.
Hay.
Transfer arabamıza bindik. Şu an Kemer'e doğru yola çıkıyoruz. Bir saatlik daha yolumuz var.
Ulan var.
Serdar. Yolculuk nasıl?
Uçaktan iyi abi.
Mustafa hocam düşüncelisin.
Mustafa'nın tek Mustafa'nın tek düşündüğü şey şu an yiyecek bir
Mustafa şu an tek düşündüğü şey aynen fırın.
Yemek.
şeyler bulması.
Vallahi.
Bulacağız.
Adana büyük adam.
Herkese Kemer'den günaydın. Çok güzel bir hava var. Otele yerleştik. Şimdi Mustafa ile beraber güzel bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Yusuf hala da baygın yatıyor. Ama biz...
Bir tane simit mi olur? Adam diyor ki al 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 istediğin kadar al.
Mustafa yine en sevdiğim bölümlerden bir tanesindesin.
Yemek.
Yusuf zavallı çocuk kara kara yatıyordu. Açlıktan çocuk ayağa kalkamıyor. Biz de gelmiş yemek yiyoruz burada.
Sabah oldu.
Mustafa sürekli gidip gidip geliyor.
Kanka beyaz peynir bu mu?
He.
Al abi.
Doymadın.
Yedikçe yiyesin geliyor.
Mustafa bu ne şimdi? Kahvaltının üstüne. <laughs>
Yükleme yapıyor.
Salatalık vicdanı rahatlatmak için mi? Mustafa yine yüklemeye başladı.
Öyle bir şey yok.
Kardeş afiyet olsun.
Abi sağ ol.
Hadi idare et son günü. Yarın öğleden sonra bol bol yedireceğiz sana.
Aynen. Ama bugün yüklemem çok fazla pilav. O yüzden sonra...
Bir formu göstersene yüklemeden karın formunu.
Yok abi, şu an değil, sürpriz.
Sürpriz mi? Hadi bakayım.
Kendimi podyuma saklıyorum.
Hadi bakayım öyle olsun. Aslan ver bakayım pozunu. Aç karnını aç. Aç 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 aç. Ver malı ver malı. İşte bu. Ver bakayım.
Takır takır.
Çıtır çıtır. Evet arkadaşlar, yarışma gününden herkese merhabalar.
Oğlum
Günaydınlar.
günaydın arkadaşlar. Şimdi ortalığı dağıtmayın.
<laughs> Maya gidiyoruz. İyi şeyler olmayacak az sonra. <laughs> Mustafa. He? Mustafa sanki sen yarışacak mısın gibi bir halin var ha. He?
Mustafa şey, old koçlara benziyor eski. Old school koçlar.
Aynen. Yusuf hocamızı podyuma doğru götürüyoruz.
Havlu almadık.
Gerek yok. O iş bizde.
Oğlum havlu yel, yelpaze yapacağım ya.
Çekeceğim, çekeceğim. Ben tişörtümü feda ederim sana, gene yelpaze yaparım Yusuf. Bakalım bugünü kısa kısa kayıt altına alıyoruz.
Aydın hocam selamlar.
Kardeşim ne yapıyorsun? Hoş geldin.
İyiyim abicim, sen nasılsın?
İyisin.
Yusuf.
Abicim.
Geçiyorum. Hazır mısın? Biz de hazırız. Herkes seni izliyor. Mustafa hocamla beraber Yusuf'u bekliyoruz şu an. Hep destek, tam destek.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi karşı taraftan podyumdan çıkacak Yusuf hocamız. Orada sırasını bekliyor. Hadi bakalım. Hadi Yusuf. Sık karnını, sık.
Arkadaşlar lütfen sağa dönün.
İşte senin pozun, göster Yusuf.
Bas. Bas. Bas.
Ver içeri biraz.
Dön. Dön.
Boşaltma karnını.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönün. Sırttan normal duruş.
Helal be, helal.
Ayakları geriye atmıyoruz. Ayaklar yan yana olacak şekilde pozumuzu veriyoruz.
Sık kollarını.
Çok çok güzel. Öyle kal.
Boşaltma, sık.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönün. Önden normal duruş.
Bas. Bas.
Sık abi, sık.
Tüm sporcularımızı en arka çizgiye alıyorum.
Bakalım beşte çıkaracak. Pozu bırakma.
Önden normal duruş.
Süpersin.
Lütfen sağa dönün.
Yusuf göster obriğini.
Bravo.
Sırttan normal duruş.
Hadi aç sırtını.
Helal.
Bravo göster. Aferin sen de bu. Bravo göster.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönün. Önden normal duruş.
Helal be, helal be. Boşalt, boşalt.
Sık, sık. Bas, bas, bas. Bas buraya, bas. Bas, bas. Yusuf süpersin, çıkacaksın şimdi.
Evet, numarasını okuduğumuz sporcu lütfen ön çizgiye gelsin. yüz elli altı numara.
Hadi sabret.
yüz elli dört numara.
Hadi al.
yüz altmış iki numara.
Oo, işte bu.
İşte bu, aferin.
Oh be.
Aferin. Göster kendini Yusuf.
Hadi bismillah.
Finaldeyiz.
Finaldeyiz.
yüz elli iki numara.
Süper, finaldeyiz. Göster obriğini sık.
Ve yüz elli beş numara.
Aferin sana.
Hadi bismillah, bismillah.
Göster. Önden ver.
Bravo Yusuf.
Sık karnını sık. Çok terledi lan. Boyasak ne açtı. Aferin sana, gülücükler salla.
Şimdi hep birlikte dört çeyrek dönüş yapacaksınız arkadaşlar. Lütfen sağa dönün.
Göster belinin inceliğini. Karnı, ver karnı. Aferin. Süper, işte bu.
Hadi bismillah.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönün. Sırttan normal duruş.
Helal sana Yusuf.
Aç sırtını.
Helal be.
Süper, öyle bekle. Bozma. Bozma Yusuf.
Finaldeyiz, finaldeyiz.
Göster obriklerini.
Bas, bas.
Bastır şimdi. Ver obriğini.
Teşekkürler.
Süper.
Süpersin. Sık karnını.
Boşalt.
Uzat kolu.
Teşekkürler arkadaşlar. Arka çizgiye alıyoruz.
Süper. Finaldeyiz abi. Final için savaşacağız. Kardeşimiz yarı finale kaldı. Tekrardan boyasını falan düzeltiyoruz. Bebek yağını koyuyoruz, rötuşluyoruz. Dön, tamam, her yere bir yedi.
Kanka şey yap ki bak hemen çıkacaklar ha. Serdar. Hemen öne de sür.
Kanka bana bir şey yedir. Dön bana.
Hah. Tamam. Sür sür. Hop, hoplaya sür.
Evet.
Altıncı ve son finalistimiz Erzurum bölgemizden yüz altmış iki mayo numarasıyla Yusuf Polat.
Hadi Yusuf. Hadi oğlum be. Ortaya gel. Aferin.
Helal be sana.
Ver pozunu. Süper.
Bekleme.
Sık karnını sık.
Dön.
Aferin, dön şimdi.
Dön dön dön. Helal be. Helal sana.
Aç sırtını. Bekle. Süpersin, değiştir.
Helal be.
Göster kendini, sık.
Sıktım.
Sık obriğini. Aferin. Süpersin.
Teşekkür ederim.
Bravo sana.
Aferin sana. Çek geri şimdi.
Tüm finalistlerimizi ön çizgiye.
Abi mecburuz yani, burada destek olmak zorundayız. Tamam. Bağırmak zorundayız. Destek oluyoruz abi.
Sağa dönüyoruz.
Aferin sana. Sık karnını, sık, sık. Sık karnını. Bozma, bozma.
Kanka bir.
Süper, bekle öyle.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönüyoruz. Sırttan normal duruş.
Sık kolunu. Tamam, bozma. Bozma, bekle.
Bir eliniz belinizde olacak şekilde poz veriyorsunuz arkadaşlar. Lütfen sağa dönünüz.
Şimdi göster kendini Yusuf. Aferin, sık.
İşte bu ya, işte bu.
Sık karnı, sık. Süper, bu pozu çok iyi ya.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal dönüş.
Bekle öyle. Bekle öyle. Hadi Yusuf'u bir
yüz altmış iki numara ve yüz elli altı numara yer değiştiriyorsunuz.
Süper. Yusuf ortaya aldılar. Güzel. Güzel, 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 güzel. Yusuf ortada şu an. Aferin.
Helal sana.
Yusuf ortaya aldılar. Süper. Sık karnını.
Numara yer değiştiriyorsunuz.
Uzat kolu biraz. Bekle, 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 bekle.
Önden normal duruş. Arkadaşlar sizden ricam birazcık geriye çıkmanız. Tam sarı işaretlerde durursunuz. Işığımız ona göre ayarlanır.
Bravo Yusuf, sık karnını.
Şimdi hep birlikte dört çeyrek dönüş yapacaksınız. Lütfen sağa dönün.
Bekle öyle. Bekle öyle.
Aldı aldı bunu.
Aferin sana. Abi bel çok güzel ya. Hadi ya, hadi, hadi.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş.
Sırt da çok iyi ya. Aç sırtını. Sağ tarafı aç biraz daha.
Sağa dönünüz.
Şimdi göster kendini.
İşte bu ya.
Sık karnı, sık. Aferin.
Teşekkürler. Sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Biz de ya top üçü kesin oynuyoruz. Birincilik bile gelir. Uzat kolunu. Öyle bekle.
Men büyük erkekler fizik bir yetmiş dokuz santim finalistlerimize teşekkür ediyoruz ve podyum arkasına uğurluyoruz.
Süper.
Büyük erkekler fizik eksi bir yetmiş dokuz santimlik ödül töreni için finalistlerimizi ödüllerini almak üzere toplu halde podyuma davet ediyorum.
Ödüllerini vermek üzere Spor Eğitimi ve Araştırmaları Daire Başkanı Sayın Şükrü Yılmaz Beyefendi, Federasyon Başkanı Sayın Niyazi Kurt Beyefendi ve Federasyonumuzun Genel Sekreteri Sayın Tekin Yaman Beyefendi ödülleri vermek üzere podyuma davet ediyorum.
Hadi Yusuf.
Altıncı yüz elli sekiz numara Mehmet Fatih Teke, Şanlıurfa.
Güzel. Yusuf müzik çaldı, hadi iyisin ha. Sanki Yusuf'un birinciliği için çalıyordu o müzik ha.
İnşallah.
Hadi bakayım.
Beşinci yüz elli altı numara Mehmet Karaca, Mersin.
Güzel. Güzel. Hadi bu müzik Yusuf'a şans olacak, hadi.
İkinci olacak ya.
Bravo Mahfuz. Bu müzik Yusuf'a şans getirecek, hadi.
Bismillah. Üçüncü yüz elli dört numara.
Hadi yüz.
Dördüncü yüz elli iki numara Hakan Baba.
Güzel, ilk üçteyiz, güzel.
Bravo Yusuf.
Madalyasız dönmüyoruz, güzel. Lan hadi lan birincilik gelsin lan.
Hadi la Allah'ım.
Hadi lan Yusuf. Hadi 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 hadi. Bu müzik Yusuf'a şans getirecek, hadi.
yüz elli dört ya ikinci. En az ikinci olacak.
Hadi Yusuf.
Hadi oğlum.
Üçüncü yüz altmış iki numara Yusuf Polat, Erzurum.
Yapma be. Olsun Yusuf. Güzel, üçüncü olduk. Üçüncü, bravo. Bravo. Süpersin. Bravo Mahfuz. Üçüncü olduk arkadaşlar. İlk yarışmasına göre çok güzel bir neticeyle geri dönüyoruz. Bravo arkadaşıma.
İlk yarışması abi.
Süper. Bravo Yusuf. Sana da bu yakışır kardeşim.
İkinci
Bravo.
yüz elli dört numara İlker Yüksel, İstanbul.
Arkadaşlar bekleyin, bir iki fotoğraf çekin. Yusuf.
Efendim büyük erkekler fizik eksi bir yetmiş dokuz santim iki bin yirmi bir yılı Türkiye şampiyonu yüz elli beş numara İsmail Hakkı Yazıcı.
Dereceli giren sporcularımızı tebrik ediyoruz ve milli takıma seçilme yolunda başarılar diliyoruz. Ayrıca sikletlerinde derece alan sporcularımız teknik kurula kayıtlarını yaptırsınlar ve birinci olan sporcular bir yere ayrılmasınlar. Overall şampiyonlar şampiyonluğu belirleyeceğimiz yarışmamız yapılacak. Efendim şimdi eksi bir seksen iki santim.
Üçüncü olduk, üçüncü.
Süper. Süper, süper, süper. Gel kardeşim. Aha! Güzel bir, güzel bir ekip işi başardık. Kardeşime canı gönülden tebrik ediyorum. Bundan sonrası için tatlılar, yemekler bizleri bekliyor. Görüşürüz.